Malang Sarr yirmi üç Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Fransa'da dünyaya geldi. bir seksen iki boyunda ve stoper mevkisinde görev yapmaktadır. Nice şehrinde doğan Sarr altı yaşında Nice takımının altyapısına katıldı. Kulüp akademisinde on iki sene boyunca eğitim alan Fransız oyuncu on dört Ağustos iki bin on altıda on yedi yaşındayken Nice'in A takımı ile Rennes karşısında ilk maçına çıktı ve çıktığı ilk maçta takımının galibiyet golünü attı. İlk maçında göstermiş olduğu performans sayesinde Nice takımının ilk on birinde forma şansı bulmaya başladı. Nice forması altında dört sezon boyunca görev yaptı ve yüz beşi ilk on birde olmak üzere toplamda yüz on dokuz maça çıkan Sarr üç gol atma başarısı gösterdi. on yedi yaşından beri düzenli olarak forma giyen Malang Sarr çok iyi bir atlet, hızlı ve ayağı düzgün olan bir stoper. Sol bekte de sırıtmadan oynayabilecek meziyetlere sahip. Fizik olarak oldukça güçlü ve oyun kurma becerisinin oldukça yüksek olduğu bir oyuncu. Fransa'nın genç milli takımlarında da oldukça forma şansı bulmaya başardı. Genç takımlarda toplamda kırk dört kez milli olan Sarr bir gol atmayı başardı ve Fransa U on sekiz kadrosunun kaptanı seçilmişti. Sarr, Şubat iki bin on sekizde otoriterler tarafından yirmi yaşın altında dünyanın en çok gelecek vaat eden beşinci futbolcusu seçildi. Geleceğin yıldız adayları arasında gösterilen Malang Sarr'ın Nice ile olan sözleşmesi bu sezon sona erdi ve şimdiden büyük takımların transfer radarına girmiş durumda. Ülkemizde de transfer dönemine hızlı bir giriş yapan Fenerbahçe'nin gündeminde olduğu basında oldukça geniş bir yer buldu ve bu haberler taraftarı da oldukça heyecanlandırdı. Avrupa'nın dev takımları oyuncuya çok fazla ilgi gösteriyor ve Fenerbahçe için bu transfer oldukça zor olacak gibi. Eğer bir sürpriz yapılıp Fenerbahçe Malang Sarr'ı kadrosuna katmaya başarabilirse çok iyi bir transfer başarısı göstermiş olacaktır. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.